Merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle birlikte e, bir tane oyun oynuyoruz. Böyle kılıç falan yapıyoruz. Şimdiden başladık bile, Berat arkadaşım da yanımda. Söyle bakalım ne söyleyeceksin?
Bu ne lan? Adam bizi öldürdü bile. <laughs> O nasıl oldu lan?
Şimdi sıra bende.
Dur ama.
Hasiktir.
Ay. Tamam. <laughs>
Lema lema fe. Mama.
Oğlum bak. Güzel şeyler yapacağız diye şey yapıyoruz.
Tamam tamam.
Yapamıyoruz hocam.
Hocam yaparız, sen boş ver. Aha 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 şimdi yendik bence.
Kolay seni kolay mı sandın? Oy. Bu sefer kılıcımız iyi. Gene seni şöyle bir koruma altına alalım biz. Kolay seni.
Klein ne?
No.
Hocam bu. Ver şimdi sıra bende.
Aynen. Dur dur. Dur bir, bu ne? Ne yapacağız?
Tamam sonra.
Dur oğlum.
Oğlum benim sıram.
Bu ne lan?
Ya bitirdin ama.
Oğlum nasıl bitti?
Bak burada.
Lan o nasıl oluyor ya?
Ya.
Vay.
Bak seni döverim.
Aa.
<laughs> Bak sen, sen yapmıştın. Sen mama. O zaman.
Evet, bu çok hassas bu arada. Bu arada çok yanlış bir şey yaptım. What the...
<laughs> Yeren bir de oynuyor. What the hell diyecek şimdi bu. Buradan sapla. Bak bak ne güzel. Uy. <laughs> Ama nasıl? Ya. Ama ne kadar say.
Tabii ki de renge vereceğiz. Bir kere bir de hıza verelim. Başka bir şey verebiliyor muyuz? Yok, veremiyoruz. Şu an şöyle, şöyle yapalım.
Baba.
Bir de sonra şöyle bir tane şey yapalım. Bak şimdi.
Oh my God. Nice.
Sapla oğlum, sapla.
<laughs> Sapla derken sokmak yani.
Öldürdü yani. Ben bir...
Güzel.
Ay güzelmiş. A Aynen.
Bence bu yalan.
Ben...
Oğlum dur deneyeyim. Dur bakalım.
Arkadaşlar bu bu oyunun videosu bu videodan sonra gelecektir muhtemelen zaten. Çünkü baksanıza yetmiş megabayt bir de çok güzel.
Bakalım.
Yükle tabii.
Dur.
Bakalım. Ba dur dur yıldızlarına bakalım kaç yıldız vermiş dur.
beş yıldız vermiş birisi. Bu da beş yıldız, bu dört yıldız vermiş. Güzel yani bence. Sadece bir kişi tek beğenmemiş. Yani bu arada oyun çok güzel.
Bir de şarkı olsa <laughs> o şarkının aynısı.
Ya onu şey için koymuşlardır onlar. Ne yaptın o? Bu ne lan? Saymıyorum birader, bu ne? Fight diyorum. Adamımın
Uy, uy,
Oğlum adam düşmesin yere. Adamın düşmesin yere.
uy.
Ay yendim.
<laughs> Nasıl?
Oha adama bir de bir şey, bir şey attım lan.
Uy.
Adamı yendim bu arada. Sapladım geçtim.
Arkadaşlar Berat sandığımdan daha iyi oynuyormuş. Sen küçükken oynuyor muydun kral?
Oynuyorduk tabii ya. Oynuyorduk tabii ya. Adamı uçurdum.
Oh.
Ben adamı uçurdum. Adam beni uçurdu. Bu arada bosslar çok zor. Kalbimize verelim tabii. Bir daha kalp.
Kalbim zaten. <laughs> Arkadaşlar Berat şimdi bence yenileceksin.
Alalım. Kolay seni.
Fight.
Kolay mı sandın? La ilerledim, adam öldü.
<laughs> Hız.
Birazcık hıza verelim.
On para. Para olmazsa hiçbir şey olmaz. <laughs>
Tamam, bunu da aldık. Yeter bize. Olmaz bir şey var. Ben onu kullanmak istiyorum. Haftanı vida. Yendim. Adam ol. <laughs> Vay. Aha bak bu olsa geldim bak. Aa bizde neden üç tekerlek var birader? Asikome. Bu arada aa. Yendik, şişirdik, dolma yaptık, yedirdik.
O sıradaki boss.
Yendik, şişirdik, dolma yaptık, yedirdik.
E,
Ne oldu?
bizi böyle yapalım mı?
Geçirdik. Ee, tabii onun için bayağı geçmek lazım.
Onun için parayı yükselt. Tamam mı?
What the hell?
Şaşırdın değil mi? Hey!
Hey dostum, what the...
<laughs> Onun çok koyayım.
Oy. Vay birader, onlar bizi öldürüyor ya.
Bence bu boss olmalıydı. Bence bu boss olmalıydı.
Dur ya, bu ne istiyor buradan bize? Ay artı beş yüz.
Bence <laughs> say ben senin var ya.
Oğlum yanlışlıkla.
Miraç, üf, Miraç.
Arkadaşlar siz görmediniz Allah'tan. Görseler.
Sapak mısınız oğlum?
<laughs>
Hayır size. Ya
Onun ver.
yenildim.
Yenemedin defa. El Fatiha.
Ama ben senden daha fazla iş yaptım.
Nasıl?
Yenildim bu arada kesin. Yok yendim. Fikrimi değiştirdim.
Şöyle ite ite. Oy.
Bu arada Miraç çok saçma şeyler yapıyor. Bu sefer adam sana sapladı geçti bence. Adamın şeye baksana.
What the hell? Kolaysa söyle, kolaysa. <laughs> Oy. Mavi.
Aynen. Aynen aynen.
Kolaysa söyle. Onu satayım.
Yenildin. Defil.
Aha siktir ya.
<laughs> En çok ben oynuyorum. Bu, bu çok az oynuyor. Neden? Çünkü bu adamını güvenliğini düşünmüyor. Bak benim gibi şey yapacaksın. Adamını böyle koruyacaksın. Sonra adamın ebesinin nikahına gidecek. Adamın ebesinin nikahına gidecek. Birader ben saymıyorum. Adam daha yeni düşüyor. Saymıyorum ben. Bak ben bu arada saymıyorum bunu.
Hayır.
Ben bunu saymıyorum. Ben bunu saymıyorum ya.
Ya oğlum ya.
Aa çok iyi oldu lan.
Ya Allah senin belanı versin. Ben de saymıyorum.
Aa diğer teker <laughs> şey yapıyor bu arada. Karar. Aa iyi iş yapmışım lan ben. <laughs> Miraç gel tekrar yap onu birader. Tek tekerlek daha iyiymiş. Çok saçma şeyler yapıyorsun sen.
Koruma. Saçma mı? Söyle. Kolaysın. Oğlum gitsene.
Adam orada yapışmış, sen ne diyorsun? Aa yapıştığı yeri de şey yaptın. Bir de bakıyor sen yere düştün. <laughs>
Kolaysa söyle. Kolay olsa.
Şu anda bu bile yeterli adama.
Kolaysa söyle. Kolay olsam da. Şaşkın.
Adam bir de kafasına şey koymuş ha. Kral işareti. Ay bu arada yendin her türlü.
Ananız. Tam yendim yendim.
Aynen.
İşte orayı.
Şimdi onu da ben yapıyorum. Ama bosslar çok zor ha. Haberin olsun.
Bir de bakıyoruz balonlar gelmiş.
Ne olacak ki? Aa.
Öldürdüm ben. Helal olsun. Aha Miraç. Adam çok çok kötü bir koruma yapmış bu arada. Adam seni belki alabilir.
Ne belki değil mi? Ya.
Yani belki dedik biz de yani.
Biz de belki dedik yani baby city if are you coming crazy mama. Para para para. Flash flash. Arabam flash, arabam flash, arabam flash. Çok güzel orman. Kolaysa söyle.
Ama bu arada adam daha fazla koruma var.
Adam yık yık bitmiyor ya.
Baksana daha birinciye geçemiyoruz anasını satayım.
Ama birinciyi geçti bize.
Sapmıyoruz.
Arkadaşlar çok kolay bence.
Boss. Sıçtın sen.
Wait. We are ready. Ha siktir ananız. Uy, çok kolay yendim. <laughs> Ben sen.
Adam orta parmak çekmiş birader. Bu nasıl bir şey?
<laughs> Ya ne yaptın ya?
<laughs> O bir de adamın üstüne kafasına düşüyor. Bak onu düşün yani. Adam senin ağzına sıçtı.
Ya niye yaptın öyle?
Canım istedi.
Şerefsiz.
Gelsin al.
Şeref.
Küfür etme lan. Biz, ki, biz kanalda küfür mü ediyoruz?
Şerefsiz. Şeref. Şe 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 şey.
Şey. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Kolaysa söyle, kolay mı sandın? Oy ne yaptım lan ben?
Oh.
Yerimde oturdum, adamı öldürdüm birader. Bu arada çok kolay bir şekilde alacağım. Ciddiyim bak. Şöyle yapıyorum. Bir tane böyle çizgi çekiyorum biraderler.
Oh my gosh. Oh my god.
Oy adamı beni öldürüyor lan.
Sor.
Hay Oha, ön kaldırıyorum.
<laughs> üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz.
üç yüz beş yüz.
Limaniya.
Bu arada adam bana zarar bile vermedi. Sadece şuraları açık mavi yapabildi.
Vallahi, vallahi level gelişti. Artık yüz elli T L veriyorlar. Eyvallah reis. Sonra iki yüz T L vermişler. Sonra üç yüz, sonra beş yüz. Sonra bin, sonra beş bin.
üç yüz mü?
üç yüz. <laughs>
Miraç Allah aşkına düzgündür ya.
Ama gülüyorum. Doğal bir şey.
O kapan. Birader bu ne ya? Bunun şeyi kısıldı bakalım. O açsana ya fulle.
<laughs>
Bize diyoruz neden bu şey? Sabahtan beri. Oh. Lan gözümler gözüm uçtu lan. Nasıl bir şeydir ya?
Çok iyi ama.
Bu arada rahat bir şekilde yendiririm.
Fransız.
Fransız askeri mi lan o?
Mbappe'ye sapladık.
Hayır, hayır oğlum, hayır. Adam olun ha. Oğlum sen adam mısın lan? Oğlum sen adam mısın lan? Oğlum kafan bir yere değsin oğlum senin. Senin kafan herhalde hiç yere değmemiş ha. Kafanı yerlerde sürtürüm ha. Hayır oğlum.
<laughs> Arkadaşlar.
Bak her boss yen fark ediyor musun? Her boss yendiğimizde şey oluyor.
Ne?
Bir level alt, artıyoruz. Bu arada seni yendim ben.
Bilmiyorum. <laughs> Kolaysa söyle.
Aslında pa aslında paramız artıyor. Gördün mü az önce yüz yüz geliyordu, şimdi yüz elli yüz elli geliyor birader. Nasıl bir şey?
Babanlar gel.
Ay gel senin yanına.
Babanlar gelsin.
Ne bileyim lan ben. Climb seni, climb seni. Lan oğlum.
Yeah.
Adamı ben geri dönerim. Sapladı geçe.
<laughs>
Ay bir de nasıl saplamışım gökten. <laughs> Oy Miraç.
Hani biz kanalım.
Ben bu arada rahatça aldım bunu. Baksana yani.
O sırada o sıradaki Berat.
Kolay seni, kolay mı sandın?
Kendi parçam.
Vur oğlum, vur oğlum. Aferin adamsın. Bak şu, şu top sayesinde vurdum.
<laughs>
Bak yapmanı şeyimi de atıyor. Ha. Ben de Miraç gibi bir şey deneyeyim dedim. Denedik. Ya bok gibi çıkıyor şimdi. Ve adamı attım. Kolaysa seni, kolay mı sandın?
Oğlum kendimi korumaya alıyorum.
Power mı can mı param para. Para, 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 para. Ay bir K gittim ha. Miraç on T L'miz kaldı birader. Boku yedik. Ama şimdi daha fazla paramız olacak.
Cebim cebimde on dur dur cebimde on lira var.
Şimdi daha fazla para gelecek ama.
Ne yapsam bilmiyorum. Ayağıma gel o seni hem onu ben onu hem o. <laughs> Sapladı geçeceğiz.
Uy. Lan o nasıl gelmedi?
Onu satayım.
Hayırdır oğlum?
Daha değmeden e, vıl, fırladı yani fırladı.
E, neden gene yüz elli? Seni döverim ha.
Hadi başını dön.
Hadi ciddi Miraç seni döverim ha.
Tamam tamam.
Ben şok.
Şey patlatır mı?
Baş.
Arkadaşlar eğer bu videoya elli like, e, otuz abone gelirse bak gideceğiz.
Çüş. Çüş ebesinin.
Bir tane arkadaşımız var. Tamam mı? Sizin için e, onun evinde torpil patlatacağız. Belki.
Kim? O kim? Adı kim? Onu unuttum ben. Ee, ben onunla barıştım. O gitti. O gün biz parka gitmiştik arkadaşlar.
Heh.
Orada o bana karıştı. Ona ben fena kinlendim. Ama adam akılsızca bir şey yapmış baksana.
Arkadaşlar o zaman
Bu arada ben böyle yere düşsem bile bana hiçbir şey olmuyor.
arkadaşlar sizin için milletin evine bomba atıp kaçacağız.
İyi, sen gerizekalı mısın oğlum?
Ne oldu?
Mesela ne dedim bir daha şeyler yok. Olamaz. Oğlum bak ben şunu bir düzeltsem var ya. <laughs> Düzel lan, düzel düzel düzel. O düzel. Oğlum bak beni geri yapma, sen öldürürüm ha. Bu arada adamı lan adam düz durdu. Ben düz duramadım ha. Oy düz dur düz dur düz dur oğlum. Adamımsın. Bum, öldür şimdi onu. Bum. Ay ama adamı fen fena şey yaptık. Adam hala te bir tane tekerleği oraya koymuş şey yapıyor. Böyle bekleyek mi lan biz? Bak bir de ön kaldırıyorum.
Üç, beş.
Oğlum sana hayırdır? Bizim ülkemizin bayrağını takmamış. Miraç bu bizim ülkenin bayrağını takmamış ha.
O sırada ölmüş.
Hayırdır oğlum?
Oğlum ne yap biliyor musun?
Bu arada benim yaptığım şeyi artık her zaman yapar. Bak şimdi. Kolaysa seni, kolay mı sandın? Kafamız yerlere sü... Aha şimdi sıçtık.
<laughs>
Kolaysa seni, kolay mı sandın? Oğlum ya sen de bir git ölmedin ha. Sen ben yapacak planım var ya. Tamam. Tövbe. Oğlum ne yapıyorsun Miraç? Saymıyorum ben Miraç valla. Sen şey, sen yaptın.
Sen yapmıştın.
Aa, sen yap.
Ben sen
Ben de sen yaptın. Hayır. Sen bende yaptın. Ben sende öyle yapmadım.
Neyse leveri daha güzel bir kendine bir şey yapabilirsin artık. Şıt baba.
Direkt de patlatıyorlar ha. Yeah. Babamlar gelmiyor ya, akşamları rahatça daha dışarıya çıkabiliyoruz.
O sırada
Arkadaşlar bu arada okullara çok az kaldı. Bir aynen.
bir hafta.
Biz sıçtık.
Belki bir video bile çekemeyiz.
Yok ya, onu çekebiliriz. Bence. Bu arada adam rahat çalırız. Baksana yani ne yapmış. Yarızak.
O sırada e, yenilmiştir.
Kolay kolay mı sandın? Emin misin benim öleceğim? Emin misin? Çünkü ben şu anda yılan gibi adamı... Ama adamın kafasına ben şey geçirdim. Adam nasıl ölmüyor?
<laughs>
Aa, hayırdır? Aa, adam ağzımıza sıçıyor. Miraç kaç Miraç. Birader ben böyle kalıyorum. Dur lan bir. Ben benim oğlum benim şu şeyleri geri alamıyorum mu ben? Bak ben şeylerimi hareket ettiriyorum. Birader tekrardan baş yapak bence.
Oğlum gel. Getir şöyle ama.
Olmuyor olmuyor.
<laughs> Tamam ver.
Adam kendisi geri geliyor. Ha ya yere git. Yakışına basmayalım. Yoksa şeyimiz kapanacak size. Kısa videolar çekeceğiz yoksa.
Kısa video mu?
Arkadaşlar bu arada bugün short videosu açacağız. Akşam bizim mahalleyi çekeceğiz birader.
Ya.
Sıçtık ya. Aha Miraç ben bunu aldım. Zatladı geçti hatta Miraç'cığım. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Bir de şuradan kendimizi koruyalım. Full de full.
Pakistan mı? Bizim kardeşimiz de.
Ab bu nasıl oldu lan?
Aa ver. Berat kolaysın. <laughs>
<laughs> Yok kolaysın diyorsan sıçtım keşke. Miraç bu arada sana sapladı geçtiler adamlar. Miraç adam sana sapladı geçti Miraç. Lan Miraç da ilk taş yapıyor. Ben iki saat oynuyorum.
Berat, Miraç gelin.
Niye?
Ee, Miraç gel gidiyoruz. Nereye?
Nereye?
Yukarıda top oynuyorlar.
Yani hadi arkadaşlar.
Miraç hadi gel gidiyoruz.
Nereye gidiyorsunuz?
Nereye? Gidiyoruz.
Nereye?
Teyze Ayşe'lere ya da teyze Yıldız'lara. Ben gelmiyorum. Şaka şaka Demat'ın yanına gidiyoruz. Yan. Yemin. Hadi.
Dur ya şu video bitsin hele. Sonra gidersiniz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben arkadaşım Demat'ın evinde video çekeceğim.
Ben siz mi video çekeceksin yani?
Evet. Şu boss'u.
Dur şu boss'u ben yeneyim. Ben yeneceğim.
Hayır. Ar Hayır.
Ay boss'a bak.
Hadi. Araba bekliyor.
Miraç sen ne yaptın ya?
Arkadaşlar bir videomuzun
Tablet burada kalabilir. Tablet burada kalabilir.
Senin yanında.
Nasıl? Benim yanımda tablet.
Şaka.
<laughs> Bu arada geri al geri alamıyoruz mu? Çünkü şu anda benim Miraç sayesinde.
Veya tablet ver. Dur dur video bitti arkadaşlar videoda.
Oyun Dur lan bari şey yapak.
Arkadaşlar
Kapanış yapak. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Arkadaşlar bir videomuzun
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelelim.
Bir videomuzun daha sona gel.
Lütfen aşağıdan.
Bu videomuzun da sonuna gelelim artık bence.
Evet. Sonu geldi arkadaşlar, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Gö
Miraç'la kanalı takip edip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz.
olmayı unutmayın lan.
Olmayın. Olmayın. Arkadaşlar.
Seni döverim ha.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gel.
Seni döverim ha.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Arkadaşlar bir de benim videolarım, benim TikTok videolarımı takip beni takip edin, like atmayı unutmayın.
Söylemiyor. Dur dur.
Adım Azat ama değil. Çünkü abim, abim kendi adını koymuştu. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelelim. Bunlar konuşmamı izin vermedi. Bir videomuzun sonuna gelelim. Lütfen aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.